Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen resepsiyonda T V kırk bir mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Rektör Cantürk açıklamalarında Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığıyla gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Türk milleti e, hakikaten sözde değil, özde yüce bir millet. E, biz e, tarihi geçmişi olan, dünyaya hükmetmiş bir milletiz. İnşallah daha yüzlerce yıl, binlerce yıl bu hükümdarlık devam edecek. Tabii zaman zaman canımızı sıkan hadiseler oluyor ama e, atalarımızdan aldığımız e, feyizle, ilhamla, güçle, milletimizden aldığımız e, cesaretle inşallah e, bir yüzyıl, bin yıl Türkiye Cumhuriyeti yaşayacak. Bizler ve bizden sonra gelen arkadaşlarımız ülkeyi ileri götürecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, varlığıyla gurur duyuyoruz. E, geleceğe umutla bakıyoruz.